X, Y, Z birer gerçel sayı olmak üzere aşağıda birer birim aralıklarla düzenlenmiş bir sayı doğrusu gösterilmiş. Y sayısı sayı doğrusu üzerinde hangi harfle gösterilebilir? Şimdi bakalım, sağa doğru gittikçe biliyoruz ki büyüyor. X artı Y ile X artı Y bölü 2 arasındaki farka bakalım. Yani X artı Y'den X artı Y bölü 2'yi çıkartırsam 1, 2, 3 birim fark var. Eşittir 3 olmalı arkadaşlar. Burayı düzenleyelim. Buradan 2x payda eşitlediğimi düşünürsem 2x artı 2y eksi x eksi y bölü 2 eşittir 3. Yani x artı y'miz bölü 2 ile karşı tarafa attık 6. Buradan bu geldi. Aynı şekilde şu ikisi arasındaki farka bakalım. Yani 3x artı 2y eksi 4'ten x artı y'yi çıkartırsam 1, 2, 3, 4'ü vermeli bana. Dağıttık eksimizi. 3x eksi x'ten 2x artı y. Bir de şuradan eksi 4 geldi. Eksi 4'e karşı tarafa atarsak artı 4 oldu. Yani 8. Hemen altına x artı y'nin de 6 olduğu denklemi yazdım. Taraf tarafa çıkarttım. Buradan x'imiz 2, x'imiz 2 ise y'imiz de 4 gelir. Y'miz 4 olduğuna göre arkadaşlar, şimdi bakalım hangisiyle gösterilebilir şeklinde soruluyordu bize. X'imiz 2, y'miz 4 ise şurası ne olmuş oldu? 6 mı olmuş oldu bu durumda? 6 birer birim aralıklarla geldik. O zaman burası 5, burası 4 mu olmuş oldu arkadaşlar? Bize kim soruluyordu? Y sayısı. Y sayımız neydi? 4. 4 kim bakınız? A harfi, A şıkkı cevabımız.